Arkadaşlar ben şimdi plajdayım. Soyunma odasına geçeyim. Elbiselerimi giyip geliyorum. Evet arkadaşlar, değiştirdim elbiselerimi. Nasıl ama? İşte diğeri eski elbisem, bu da bir önceki elbisem, bu da yeni elbisem. Evet arkadaşlar, giydim yeni elbiselerimi. Nasıl oldu ama? Şuradan bir yazayım. Simidi var ya. Evet. Zümrüt Kral, ne haber?
İyiyim.
Ya dün sezon sonu güzel oldu biraz değil mi? Arkadaşlar şu bakkalcıyla e, plajdan çıkan kişi benim değil mi?
Ulan ifşa ettim lan.
Neyse kanka. Zaten beni aynı saç.
Kankam mıyım, abin miyim?
Neyse boşver kanka diyoruz. Arkadaşlar siz zaten bunları yaptım. üç soyunma odası.
Siz varken.
üç soyunma odası. Bir şey, iki tane şapka.
Ulan senin ben var ya.
Ya o da Shadow Fight iki oynuyor. Bilenler benim.
Seni demir sopalarla döverim lan.
Arkadaşlar sadece yaz tatili nasıl geçti falan öyle sormaya geldim.
Vallahi ben Resul'e buradan sorumu soruyorum. Kendisi biliyor.
İşte bu simidi bile var ya. Şimdi ben koymam.
Tek attım lan adamı.
Mis gibi mis gibi. Sosyal medyaya gerek yok ki.
Var var.
Niyet için ama neyse. İlk plajda da yapmışım arkadaşlar ya.
Neden?
Arkadaşlar zengin fakir sahnelerin nerede çekildiği ya burada. Geliyorum. Burası onun evi. Burası aslında emlakçı değil, sinema. Gerçekten. Falan işte ya.
Ee, arkadaşlara da yakında tablet serisi geliyor.
Yakında yeni tablet serisi gelecek. Yani biraz videolarım daha büyük gelebilir. Ha bak burada. Kurdun çadır. Neyse arkadaşlar video bu kadar da az çektim değil mi?
Oğlum ne az, azdan daha az. Yani dedemin o kadar hayata yaşaması daha kötü.
Neyse ya.
You win.
Arkadaşlar bir, bir son önceki
Bir dakika soru soracağım arkadaşlar. Müge Anlı, Müge Anlı, kötülerin korku rüyası, Müge Anlı, Müge Anlı.
sus sus.
Ya o da benim video.
Beş yıldızlı otel.
Anladım.
Bu da keriz başlık. Beş başlı keriz.
Son.
Bak örnek verebilirsek.
Bakın bu taç taç.
Kendisini tatlı sanıyor. Ama hiç de öyle değil.
Çok tatlıyım ya. Bakın e, gözüm cam.
Ulan senin videoda mıyız?
Görebiliyorum. Beynimi görebiliyorum. Beynimin içinde o da var.
Vallahi beynin boş olduğu halde nasıl o da?
Yo dolu dolu yataklarda. Aa, bunlar da inşaat.
Tamam, senin beynin olmadığı için yatak mı doldurdun?
Sus ya.
Ne vuruyorsun be? Arkadaşlar kardeşine şiddet ediyor. Kafa, kafasıyla bana vuruyor. Acımasız vicdansız.
Terbiyesizlik yapma, beynim yok diye.
Sana çekmişim.
Susun. Gizli.
Burada keriz bir abimiz var.
Susun. Zaten bunları sansürlerim. Montajda.
Allah! Sansürleme diye bir şey yok oğlum.
Var bir ses ekleyelim. M P üç yazarım şarkı evrenini e, sansür sesi diye yaparım bre.
Sansür sesi.
Yüze kadar sesini yaparım bre. Ya videoyu da son montajlamayı düşünmüyorum. Ya arkadaşlar kısa bir videoydu.
Çok kısa. Yok oğlum, kısayı boş ver, çok uzun.
Ya
Çünkü hayatımın ömrünü uzattı.
bre.
Ne böyle?
Bakın burası da havalimanı yaptığım için ya,
Havalimanı değil, gökdelen değil. Ne, ne arkadaşlar ne yaptıysak hepsini yıkıyor.
yok. Mesela arkadaşlar onunla hastane yaptım. Yıktım. Yenisini.
Ben ne yapmadım, onu kendim yaptım.
İşte yıktım. Ben yenisini yaptım. Bak bir de yap yeni güzel insanı. Yakında itfaiye merkezini de yakacağım. Sen benim yaptığım için.
Onu sen yık var ya, sansürle o kısmı. Sansür gelsin.
Evet arkadaşlar sansür yap.
Ee, eğer duyulduysa senin yüzünden.
Yani sıfır küfür küfürcüymüş.
Yok, küfürcü değil arkadaşlar. Sponsor veriyor.
Tat tatlısı tatlı ses. Yusuf tatlı ses. <laughs>
Evet. Asla küfür etmeyen YouTuber'larda ben birinciyim.
Ha, bu da şey ya. Lan kim kırdı lan?
Bir dakika, sen sesini açmıyordun.
Ha cam.
Sen sesini açmıyordun.
Ne sesi?
Şu sesi. Dur lan. Sana inat açıyorum lan. Yeter ya.
Shadow Fight iki mi?
He. Açtım lan. Adamları tokatlayacağım. Lan çık oynayamıyorum.
Bre. Arkadaşlar ben uzaklaşacağım onun sesini. Arkadaşlar. Yaz tatili, yaz tatili nasıl geçti? Eğer iyi geçtiyse yoruma iyi geçti yazın. Kötü geçtiyse inşallah geçmez. Çok iyi geçer. Kötü geçtiyse kötü geçti yazın.
Yazmayın yazmayın.
Hoşçakalın ve bay bay.